Eller örgü evine hoş geldiniz arkadaşlar. Çakılımızı bitirmiştik biliyorsunuz tas devri serimizde. Şimdi bambamızın diğer parçaları kalmıştı. Bambamızın yüz şekillendirmesi, şapkası, sopası, şöyle elinde sopası, eteği ve kemiği kaldı. Şimdi bugün sizinle eteğini çalışacağız. Bambamızın eteği var biliyorsunuz, şöyle şu şekilde. Eteğini çalışacağız. Yine bunun için keçe parçaları gerekiyor. Yine çakılın elbisesinde yaptığımız gibi örmek isteyen arkadaşlar böyle küçük parçalar örüp dikebilirler. Deri parçası yapabilirsiniz. Ben keçe çalışmak istedim. Daha kolay, pratik. Üçgen parçalar ve silikonla yapıştırıyoruz. Şimdi eteğimizi çalışalım arkadaşlar. Çok uzun olmazsa videomuz şapkasını çalışmak istiyorum. Şöyle bakın, minicik kafasında bir şapka var bambamızın. Şöyle çok tatlı, sevimli, küçük, güzel bir şapkamız var. Saçını zaten ilk videolarımda var, çalıştık. Ben tavşan tüyü saçtan ipten ördüm saçını. Daha pratik. Ama çakılınki gibi yine aynı modelde bambam saçında yapabilirsiniz. Aynı modeli yapıp şapka takacaksınız. Ama ben bunu tavşan tüyünden yaptım. Bunun videosu ayrıntılı olarak var. Bakabilirsiniz. Bu çok sevimli oldu. Güzel oldu. Yine tercih sizin arkadaşlar. Ben videolarımda birçok tercih alternatif söylüyorum. Artık içinden seçip ve yapmak istediğinizi siz yapabilirsiniz. Fikir olsun diye ben onu da yine söylüyorum biliyorsunuz. Şimdi çakılımızın eteğiyle başlayalım, elbisesiyle. Şimdi bambamızın, pardon, çakılımızın dedim. Çakıl çalıştık son zamanlarda. Şimdi gövdemizi alıyoruz. Zincir çekiyoruz arkadaşlar gövdemize. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yine gövdesine, etrafına zincir çekerek şöyle başlıyoruz. Bambamızın eteği, şapkası yine çakılımızın saç renginden turuncu. Bunlar çizgi filmdeki renkler. Yine siz istediğiniz renk tercih edebilirsiniz. Elinizdeki olan iplerden tercih edebilirsiniz.
Zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle birkaç tane daha çekelim. Şöyle yine belimizden ölçü şu basenden alalım çünkü basenden giyecek. Bacaklarının genişliği var. Beli ince ama basen genişliği var. Şöyle iki zincir daha çekelim. Sayı vermedim arkadaşlar çünkü sizin bebeğinizin ölçüsü farklı olabilir. Şimdi bunu diğer ucunu birleştiriyoruz. Veya şöyle yapabilirsiniz. İki ucunu birleştirip ben dönerek ördüm. Ama böyle aynı çakılımızın elbisesi gibi git gel yaparak da yapabilirsiniz. Artık o sizin isteğinize bağlı. Şöyle diğer ucunu birleştiriyoruz. 1, 2, 3 trabzan yapacağım. Sık iğne de yapabilirsiniz. Ben trabzan yapacağım daha çabuk bitsin diye. Şimdi iki zincirimizin iki ucunu birleştirdik. 3 tane zincir çektik ve bütün zincirlerimizin içine böyle bu şekilde batacağız. Gövde ölçümüzü aldık. Şimdi arkadaşlar bu zinciri ucunu birleştirip yaptığımızdaki fark, ters bir taraf bir sıra ters örgü, bir sıra düz örgü olur normalde açık zincirle yaparsak. Ama ucunu birleştirdiğimizde ters ve bir sıra ters bir sıra düz olmaz. Onun için de ben birleştirmeyi tercih ettim. Şimdi bu sırayı sıra sonuna kadar bütün ilmeklere tek batıyoruz. Ve bütün zincirlerimizin içine şöyle şu şekilde zincirlerimizin ucuna şöyle içine batıyoruz ve trabzan, tekli trabzan, sık iğne yapabilirsiniz. Yine böyle trabzan yapabilirsiniz. Yalancı trabzan yapabilirsiniz. Yani bunda illa şekil, model şeyi yok, zorunluluğu. Amaç eteğimizin modelini çıkartmak. Ne şekilde yapmak isterseniz.
Şimdi bu zincirlerimizin hepsine böyle bu şekilde tamamına batacağız ve şöyle yine de ben bütün sırayı doldurmadan giydirmek istiyorum. Olacak mı? Eğer küçük gelirse genelde genişliyor. Evet. Tam oldu şu anda. Bunları tamamen hepsini, bütün zincirleri yapıp gelelim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar bütün zincirlerimize birer tane battık. Sıra sonuna geldik ve sıra sonunda karşıdaki ilmeğimize batıyoruz ve CC yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle her iki tarafı birleştiriyoruz. Yine 2 3 zincir çekiyoruz. Hemen zincirimizin dibindeki ilmeğe batıyoruz ve yine trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Burada bu sırada arttırma işlemi yapacağız. Çok fazla olmayacak. Yani birazcık genişleyecek, o kadar. Çok fazla değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Benim modelime göre 6 tane de bir arttırma yeterli arkadaşlar. Bebeğime göre. Birazcık bacakları eklemli olduğu için geriye doğru çıkkın duruyor. O çıkkınlığı da kapatmak için eteğimde birazcık burada genişlik vermek istiyorum. O yüzden o genişliğe 6 sıra, 6 tek bir arttırma yapalım. 2, 3, 4, 5. Bir tane daha yapıyorum. 6 ve 7. ilmeğimde bir tane arttırma işlemi yapıyorum. Şimdi bu sıramızı da arkadaşlar yapalım. Bitirip gelelim inşallah. Evet, şimdi bu sırayı da tamamladık. Yine karşı tarafta batıyoruz. Yine CC yapıyoruz. Tekrar 2, 3 zincir çekiyoruz ve zincirimizin dibinden batıyoruz. Şimdi artık bu sıradan sonra arkadaşlar arttırma, eksiltme yapmadan eteğimizi bitireceğiz. Şimdi şöyle ben tekrardan yine giydirmek istiyorum. Bu üzerine sonradan örülen parçaları ara sıra giydirerek, ölçüyü alarak yapın arkadaşlar. Bittikten sonra dönüş olmaz. Şöyle bakın, eteğim güzel oturdu. Şu şekilde basenlerini de kapattı. Şimdi ben bu sıraları tamamlayacağım. Diğer ördüğüm bambamda kaç sıra yapmışım?
1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra örmüşüz. Şimdi 2 sıradan arttırmadan sonra 1, 2, 3 sırada düz yapacağız arkadaşlar. Sonra da eteğimizin dilimlerine geçeceğiz. Şimdi o 3 sırayı veya bebeğinizin boyuna göre. Şimdi bu ipim biraz daha inceydi diğerinde. Bu biraz daha kalın. 2 sıra öreceğim. 2 sıradan sonra tekrardan bir bakacağım arkadaşlar. Siz de ona göre kontrol edin boyunu. Çok şuralara kadar inmeyecek. Dizinde olacak. 2 sıra daha yapacağım ben. Sanki tamam olacak gibi geldi. Yine de bir örelim bakalım. Evet, eteğini ben yaptım. 1, 2, 3, 4 sıra yaptım. 4 sıradan sonra eteğinin ucuna, dilimlerine geçtim. Şöyle üzerine de giydirdim. Bakın şu şekilde duruşu. Göstereyim. Bu şekilde. Buradan sonra da dilimlerini yapıyoruz eteğimizin. Sonra da keçelerini yapıştıracağız. Keçe yapıştırması yine çakıldaki elbisemiz gibi ama yine de göstereceğim. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Şöyle trabzanlarımıza batıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane trabzanımıza batıyoruz. Şöyle. 1, 2, 3. Tekrar 3 zincir çektik. Geri döndük. Şimdi şu zincirimizin dibinden değil de bir sonrakinden batıyoruz. Yani burayı azaltarak devam ediyoruz. Eteğimizin ucu. 3, 4. 6 zincir, 6 dolgu yapmıştık. Geri döndük. Zincirimizden bir ileri battık. Şöyle göstereyim. Şimdi son yere geldiğimizde de bir geriden batıyoruz. Yani 6 tanenin üstüne 4 tane. Yine tekrar 2, 3 zincir çekiyoruz. Şöyle birinciye zincirin dibindekine batmıyoruz. Atlıyoruz. 1, 2. Burada da 2 trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Mil başı almadan şu bir alttaki yukarıya çıktığımız zincirimize batıyoruz mil başı almadan. Burada sık iğne yapıyoruz. Şöyle 1, 2, toplanma yapmasın diye her zincire şöyle 2 tane sık iğne batıyoruz ve indiğimiz yerin dibine yine tekrardan batma işlemi yapıyoruz. Şöyle şuraya.
Şimdi burada 1, 2, 3, 3 tane sık iğne yaptık. Bu diğer dilimimizin, eteğimizin diliminde şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle şu şekilde dilim oluşturacağız eteğimizin. Bu deri parçasının hareketini vermeye, efektini vermeye çalışıyoruz. Tekrar bir dilim daha yapalım birlikte. 3 zincir çekiyoruz. 6 tane 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane trabzanımıza batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz geri. Şimdi zincirin dibindeki ilmeğe değil, bir sonrasındaki ilmeğimize batıyoruz. Eksilterekten sıramızı. 6 sık iğne, 6 trabzanımız vardı. Burada da 4 tane trabzan yapıyoruz üstüne. Şu şekilde azaltma işlemi yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekip geri dönüyoruz. Şimdi zincirin dibine değil bir sonrakine batıyoruz. 1, 2. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bir alttaki çektiğimiz zincire sık iğne olarak batıyoruz. Şimdi buraya ikişer tane benim zincirime yetiyor. İkişer tane, yani amaç aşağıya inmek, sık iğne ile iniyoruz. Şöyle yine aşağıda sık iğne olarak batıyoruz. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3. Yine burada 6 tane trabzan yapıyoruz. Şöyle yine göstereyim son. Şimdi ben bu eteğin dilimlerini hepsini böyle yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eteğimiz bitti bambamımızın. Şimdi keçe parçalarını üçgen kestim. Silikon tabancamızı alıyorum ve bu parçaları üzerlerine gelişigüzel gözüme göre yerleştiriyorum. Belli bir düzeni yok arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi siz de yerleştirebilirsiniz. Şöyle ister sık ister aralıklı, artık nasıl arzu ederseniz.
Şuraya da şöyle küçük bir parça koyalım. Evet. Şimdi öbür tarafını çevirelim keçimizin, eteğimizin. Zaten sıcak silikon hemen soğur. Şöyle şu şekilde. Şu ince parçamızı da şuraya atayım. Evet. Keçimizi de yapıştırdık. Evet arkadaşlar, bambamımızın eteği de bitmiş oldu. Şöyle. Şimdi bunu giydirelim. Oldu mu? Son bir kontrolümüzü yapalım. Yine söylüyorum. Sonradan ördüğümüz parçaları bebeklerimize her zaman ölçerek yapın. Evet. Bambamızın eteği bitti. Siz bunu isterseniz hani giydirip çıkartmak istemezseniz şu belini dikebilirsiniz gövdeye. Sabit kalır. Ama sabit kalmasa da çocuklarımız çıkartıp oynayabilirler. O tamamen sizin isteğinize kalmış. Şimdi evet arkadaşlar, bambamızın eteği de bitti. Bundan sonraki parçamız şapkasını yapacağız bambamızın. Daha sonra kafasını zaten dikmeyi çakılla aynı. Ama bunun yüz şekillendirmesi var. Kemiği var. Kemiğini ve elindeki sopası var. Çok az kaldı arkadaşlar. Onlarla beraber bambamızı da bitirmiş olacağız. Çakıl, bambam ve diğer aile fertleri Vilma, Fred, Dino var, köpekleri biliyorsunuz. Onlar var. Onlar çalışacak mıyım bilmiyorum ama eğer istiyorsanız videolarıma, yorumlarımıza yazabilirsiniz. Çekimini istiyorsanız onlar da beraber yaparız arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere Sihirli Eller Örgü Evi'nde. Hoşça kalın diyorum. Teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için.